Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tatilde yanıma götüreceğim e, ürünlerimi göstereceğim. Şimdi ilk olarak çantasını göstereceğim. Bunu hem plaj çantası hem de bu ürünleri götürmek için kullandığım bir çanta yaptım. E, Shark Club yazıyor üstünde. Bilmiyorum, öyle bir yere gitmiş miydim hatırlamıyorum fakat İstanbul'dan aldığım gibi o çantayı. Neyse, ilk ürünümüzden başlayalım. Nivea'nın Anti-Transpirant Double Effect e, bu e, Wireless Senses adlı deodorantı. Deodorantsız ben e, tatile çıkamıyorum arkadaşlar. Eğer deodorantım yoksa da alıyorum. Böyle kilit kapaklı bir deodorant bu da. Çok güzel bir kokusu var. Tavsiye ediyorum. E, pudralı bir yapısı var. Pudralı olması benim için daha iyi. Böyle güzel bir deodorant. Şöyle e, bir makyaj çantasının içinde ürünler var. Şimdi bunları sırayla gösterelim. İlk olarak Colgate'in diş eti rahatlığı diş fırçası arkadaşlar. E, bunun yanında bir tane daha vardı. Onu babam e, evde kullanıyor. Bu benim de fakat bilmiyorum. Babam ya babam kullanır ya ben ya da e, bunu e, bir yere bırakırım. Çünkü e, yarın e, çıkacağız. Yani salı günü çıkmayı düşünüyoruz. E, daha sonra çık, orada çıktıktan sonra işte köye uğrayacağız falan. Daha sonra da Perşembe günü Konya'ya bir alışveriş yapmaya gideceğiz. De şey orada da böyle şorttur, e, kot şort falan alacağım. E, bu arada arkadaşlar güneş kremi yok bunun içinde. Çünkü güneş kremini Konya'dan almayı düşünüyorum. Çünkü burada e, bilmiyorum. Konya'dan alacağım. Belki Konya'da farklı markalar vardır. Magnum'un altı yüz on numaralı roller pen arkadaşlar bu. Çok güzel bir kalem. Ben bunu sanırım iki yıldır falan kullanıyorum ve bitme yapmadı daha bir. Bana bir sorun çıkarmadı. Böyle kendim yaptım. Tatil defteri. Böyle az böyle az sayfalı bir defter. İçerisi şu şekilde. Böyle e, yıldızlar var. Adım yazıyor. Böyle bir defter aldım. Ya, yaptım. <laughs> Daha sonra içerisinden bir, bir adet yara bandı çıkıyor. Ben havuzda kendimi çok yaralıyorum. Çünkü bir yere taktırıyorum falan, orada e, düşüyorum, e, bir yerlerimi acıtıyorum falan. Onun için böyle bir yara bandına ihtiyacım oluyor. Zaten bütün tatile git, yani tatile gittiğim her zaman böyle şeyleri götürmeye çok özen gösteriyorum. Yani gaz bez de götürüyorum bazen ama bu kez götürmedim, bilmiyorum. Ağırlık yapıyor. Daha sonra bunu yeni aldım. Difaş'ın böyle bir diş fırçası. Ee, bunu eczaneden aldım arkadaşlar. Küçücük bir şey böyle. Ee, bunu e, tatilde kullanacağım. Yani kullanacağım ben bunu. Öbürünü belki babam kullanır, bilmiyorum. Daha sonra Signal'in e, beyazlatıcı sistem e, yeni bu şeyi diş fırç-, diş macunu. Arkadaşlar neden bu kadar büyük bir diş macunu tercih ettim? Çünkü e, biz tatilden sonra böyle gezmeyi düşünüyoruz. O, onun için de oralarda da kullanmak amacıyla böyle büyük bir diş, diş macunu almaya karar verdim. E, hem belki orada bırakır, e, diğer gittik, e, diğer zamanlarda gittiklerimi gittiğimde de kullanırım.
Daha sonra Avon Color Trend e, Color Smoothing Lip Balm Fuchsia Flash bendeki. Bunu Avon alışverişi videomda e, detaylı bir şekilde gör, gör, izlerseniz görürsünüz. E, gerçekten güzel bir ürün bu da. Bunun açıklamalarını zaten gör, görürsünüz. Sanırım onu da demiştim ben bunu tatile götürebilirim diye. E, bilmiyorum. Unuttum çünkü çektiğim videonun ayrıntılarını. Böyle hemen bir kabataslak topladım. Daha sonra içinde olan e, bu da yine Avon alışverişimden Avon Naturals Hair Care, e, ikisi bir arada şampuan ve saç kremi. Ben buna bayıldım. Şu kokusu e, sakıza benziyor arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Çok da yumuşacık yapıyor. Saçlarınızı benim çok hoşuma gitti. Bunu da götürmeyi tercih ettim. Çünkü hem e, saç kremi hem de şampuan götürmek istemedim. Böyle ikisi bir arada bir şampuan götürmeye ihtiyacı duyduğum için ben de yeni aldım bu Avon'dan e, şampuan ve saç kremini götürmeye karar verdim. Ağırlık hiç yapmak istemiyorum. Çünkü belki otelimiz e, şey havuza uzak olur veya havuzun oradaki duşlara gidemem diye düşündüğüm için ben de böyle şeyler almaya karar verdim. Bilmiyorum, çok e, mantıksız bir cümle oldu ama olsun. E, Palmolive Body Butter kahve ağzı. Bu yeni çıkan bir seri. E, ben bunun kokusuna bayıldım. Böyle kahve çekirdekleri var arkadaşlar. Bunun içinde minik minik parçacık partiküller halinde. Gerçekten vücudunuzu duştan çıktıktan sonra e, yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Ve e, duş alırken böyle e, böyle aldığınız yeri böyle koku, çok güzel bir koku veriyor. Bence çok güzel bir ürün. Ben bunu indirimden altı liraya almıştım. E, sanırım on bir lira ya da on lira gibi bir fiyatı var normalde. Ama ben altı liraya almıştım dediğim gibi. Bunun arkadaşlar küçük boyları yedi lira. Ben hiç anlamıyorum yani. Onlar indirimde girse acaba kaç lira olacak? Hiç şu an e, düşünemiyorum. Neyse arkadaşlar, e, fazla uzatmadan, size fazla sıkmadan videomuzu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. E, beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi tatiller.